Bir yapalım mı?
Selamünaleyküm.
Alex Oho!
Aleykümselam.
Ne haber?
Alkolik Rami ne haber lan?
Eray fotoğrafa baksana.
Alkolik mi?
Oğlum elinde biralar miralar görüyoruz şu aralar Rami.
Ya ben bugün biraz bir şey diyeyim mi? Ben denemek istiyorum ya.
Nasıl?
Aa oğlum ne o demek
Hadi. Merak ediyorum.
Ateist orospu çocuğu.
ya Rami?
Ne?
Bak kamera ver bakayım bir.
Ya amını sikeyim yine mi ya?
Yo bir bak oğlum bu sen
Hey!
Maestro, Maestro kamera açayım.
Sövme lan çocuğa.
Yo yo bir dakika bir dakika dur. Yo oğlum bak Rami.
Ha?
Bak oradakiler dinsiz imansız elemanlar zaten. Sen dinine düşkün bir adamsın.
Kim?
Ne öyle oğlum alkol deneyeceğim bak sen spora giden adamsın ya.
Öyle miymişim?
Öylesin oğlum ne alkolü yok ben deneyeceğim deneyeceğim bak. Biraz abine örnek al ya.
Abi ben abi mi?
E, yani hani yaş olarak da abi sayılıyorum da yani o yüzden dedim.
Eray? Ne yapıyorsun?
İyi sen.
İyi.
Üf.
Baba bak ne yapıyor bak.
Seni sikerim.
O ne ya Türk ifşadaki şey gibi kaçtı bir anda kameradan.
Ha bak.
O ne? <gasps> O ne?
Bak ne yapıyor bak yap doldur.
O ne ya?
Oğlum Rami'ye ne olmuş? Rami böyle. Rami?
Ben yapmıyorum. Hayır benim değil o benim değil deli misin ya? Ben bak ben odamda onlar sigara içer.
Ben bir sigara içiyorum diyecek.
Onlar sigara <laughs> onlar sigara içer. Ben muz ama sarı diye aldım. Yeşilmiş galiba bu. Olmamış. Görmüyorum ya renk körü. Mandalina aldım kendime.
O da yeşil.
Bir de elma.
Yo sen ama bir şey söyleyeceğim.
O da yeşil.
Sen bu alkol deneyeceğim deneyeceğim onlar.
Sen aynı renkleri birleştirmeye mi çalışıyorsun ama?
Hayır hayır alkol deneyeceğim deneyeceğim nereden çıktı?
Ne? Ne? Ya, yani bak alkol Berke bizim var ya Ayyaş bizim ayı kocam.
Evet.
O e, bir şey şu anda uzun böyle gitgide inceliyor üstü.
O ne demek ya amına koyayım?
Bira mı oluyor?
Kokteyl kokteyldir yani.
Ne oluyor onun adı?
Kokteyl mi içiyor?
Yok hayır hayır yok o böyle satın alıyorlar otuz liraya mı ne? He bira.
Soğuk bir var.
Ne? Ne?
Tamam bira evet.
He bira. Onu kokladım.
Ee?
Amını sikeyim onu nasıl içiyor?
E kötü oğlum zaten bira.
Kötü zaten bira evet.
Kötü. Tam nasıl içiyor onu? Ben de onu sordum.
Sen nereden biliyorsun Eray?
Neyi?
Biranın kötü olduğunu.
Eray.
Kö- kötü oğlum.
Eray.
Eray.
Kötü oğlum kötü. Lan.
Eray bak kanka bu muz niye amını s-
O ne amına koyayım? Birinin kafasına nasıl
O ne ya?
Kanka bu muz değil kanka.
bayıltacak amına koyayım ya. O ne oğlum?
Bir şey diyeceğim.
Ben diyorum ya ben bunu yani muz sarı olurmuş galiba.
Lan gerizekalı avokado.
Ben görmüyorum.
Tornavida var mı?
<laughs> Yok abi.
Baksana yayına bak.
Ne?
Kamera aç.
Bilmiyorum abi.
Eray bu niye Süleyman Soylu'ya benziyor?
Tamam.
Oo aya bruder amına koyayım.
Amına koyayım gözleri gitmiş içmekten. Bak bak bak. Nereye bakıyorum? Lan buradayız. Burada amına koydum. Ayhan.
Duymuyorum ben sizi ya.
He, psikoloji amına koyayım. Bak bak.
Bilmem ben size ha.
Oğlum Ayhan abinin tişört off white Eray ya.
Harbi. A- Brother.
Efendim?
İçmişsin amına koyayım. Gözünün önünü görmüyorsun ya.
Daha değil, daha değil Eray.
Ne zaman?
O ne ya Rami?
Nasıl?
Bak
Başlamadın mı?
Az kaldı.
bundan aldık biz.
Oğlum aynen bak bu Rami mami içirmeyin. Bu temiz memiz adam bak bunu kendinize benzetmeyin.
Oğlum adam adam üç gündür diyor abi Sex on the Beach içmek istiyorum diye.
Ne?
Oo.
Emir filmine baksana.
Oo.
Demedi.
Neyime bakayım?
Hani sadece ben şey dedim. Sadece şey söyledim. Kokteyl içmek istiyorum. Merak ediyorum tadını.
Oo, Sex Max diyor bir de lan.
Ya.
Oğlum yazıklar olsun ya Rami.
Oğlum Rami.
Kaç yaşında adamsın? Ne içiyorsun
Rami.
Ben sadece kokteyl içmek istiyorum
ya?
Bak ben bu piyasada
dedim ya. Merak ediyorum öyle demedim abi. Doğru söyle.
Ne?
Kokteyl içmek istiyorum demedim mi? Merak ediyorum.
Tamam, Sex on the Beach ne?
Adını ne bileyim amına koyayım. Ben sadece merak ediyorum dedim.
Rami ben sana şunu söyleyeyim. Ee, Rami versene be. Alo.
Efendim. <laughs>
Bak ben bu piyasada bilirsiniz üzere
O ne?
Ha?
beş senedir bu piyasadayım. Kim konuşuyor ya?
Kanka her...
Kim o?
Evde herkes konuşuyor.
O ne ya?
Kanka herkes, her, herkes eve geliyor.
Yarra kaldırmış. Kim geldi ya?
Bana da kablo lazım.
Şafak
Ne kablosu aldım?
Sana verdiğim kablo,
ağzıma verdin direkt amına.
Oğlum.
kablo tüp gibi olan var ya, o lazım.
Bende yok. Yok.
Sana verdim ben. Burada
Şafağa gidip patates mi
Kimi?
burada burada.
o?
Yarram burada işte.
Bak küfür etmesin.
Nerede?
Benim yayında küfür yok.
Ben amını sikim kulaklığımı niye çıkardın ya?
Oğlum bu Rami var ya.
Alo.
Dö bunu dövüyorlar. He, geldin mi?
Geldim.
He.
Şey diyeceğim.
He.
Bu muz normalde sarı oluyormuş galiba. Doğru mu?
Evet ben de bilmiyorum. Ben de sen aynı renk körlüğümüz olduğumuz için ben de bilmiyorum yani.
Ya. Ben sarı, ben yeşil ve kırmızı renk görüyorum ya. Kırmızı, yeşil, sarı, turuncu aynı renk gördüğüm için ben bunu olmuş diye aldım.
Tamam.
Amına koyayım muz olmamış.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu bakkal nasıl satabiliyor tam olarak?
Bir dakika. Orospu çocuğu aldım derken ağaçtan çaldım mı bunu?
Hayır aldım.
<laughs>
Rami.
Vallahi aldım.
Mesela bakkaldan aldığın emin misin?
Bana ve yedi tane aldım. yedi tanesine yirmi iki lira ödedim. Küçük küçük bunlar. Amına kodum bu işi baksana.
Nasıl küçük orospu çocuğu.
Ya ne oluyor ne oluyor kanka?
Koskocaman lan o.
Beni dövüyorlar.
Şimdi hacı.
Kocaman uzun.
Bak ben sana ben sana bak bir dakika.
Bunu nereden aldım söyleyeyim mi? Ç ile başlıyor, K ile bitiyor. O, o, o.
Ne?
Küçük diyor göte bak.
Küçük de değil bu arada o. Haberin olsun da.
<laughs>
Hani
Hayır ya.
Devasa amına koyayım o çok büyük.
onun da bir konuklu açıklık getirelim bir.
Bu arada minicik. Minicik.
Onun haricinde şunu da söyleyeceğim. Bak ben bu piyasada beş senedir bulunuyorum chat. Benim bir kere ağzıma alkol, sigara falan gördünüz mü?
Var.
Bu adam
Evet.
Evet.
yayıncılıkta bir sene bile daha dolmadan bu adam bunlara başladı.
Üçüncü ayım.
Demek ki bu piyasa herkese göre değil bence bak.
Abi evet ya gerçekten.
Yok yok ben
Buluyorum.
Bak bir şey diyeceğim.
Sex on the Beach içeceğim.
Sen puf içtin mi hiç? İçiyorsun zaten amına.
İçtin mi hiç mi?
Yok oğlum ne içme.
<laughs>
İçiyor. Puf <laughs> elini aç bakayım.
Bu satıcısı direkt böyle
Yok oğlum bak.
Ya amına sikeyim o da niye han han şeyine döndü ya?
doğayeni yani. Distribütörü amına koyayım Türkiye'de.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Senin o arkadaşların şebek mi?
Kim?
Orada gene kim yani? Gelip ışığı kapatıyorlar.
Biri kırıldı düştü biri bak. Biri düştü amına koyayım az önce.
Biri kustu.
Tamam bak Efe, şey Eray bak şuraya bak, bak kim var?
Ha geçsene o manyağı.
Kedi mi var lan orada?
Hayvan uyuyor yazık la.
Ha uyumuyorum.
Emir.
Gördüm buradan hareket ediyordu ya.
Emir.
Hı.
Benim şu anki mikrofonu sana satayım mı?
Hep bu kulaklık çalışmıyor, şarjı bitti.
Olur.
Ne kadar alırsın?
beş yüz veririm. Az önce yumruk attım o mikrofona.
<laughs> öyle öyle bir şey var.
Oğlum bu şapları siz nereden yapmayı öğrendiniz sorma sahiptir.
Şap mı? Bu şapları.
Şopları derken, şopları derken.
Bu şoplar nereden geliyor bu şoplar?
Bu şey de bu nereden çıktı lan foto? Ana.
<laughs>
Abu.
Oğlum sen Efe Show'da da içtin ki bizle birlikte.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Baran.
Saygım arttı bu arada. Saygım arttı.
Hayır.
Eray.
He.
Ya şimdi denemeyeyim ama böyle denemek lazım hayatta her şeyi. Ben buraya geldiğimden beri bak şakasız geleli tam bir ay oldu. otuz iki gün oldu. otuz iki günde ben toplam yemeğe içmeye dokuz bin lira para harcarım. Sebebini söyleyeyim.
Ananın amma.
Bak bir dakika sebebini söyleyeceğim. Ben cidden bu zamana kadar hiçbir şey denemediğim için hayatımda her şeyi denemek isterim. Örnek Starbucks'ta on tane şey çeşit varsa on tanesini denedim. Anladım o mantıkta.
Götten değdin mi?
Yok o kadar değil.
Yani o zaman hayatta her böyle tatmadığımız şeyi yapacaksak hani seks durumu nasıl mesela?
Hayır ya hayır.
İnşallah hepsini tatmayız inşallah yani.
Yok <laughs> onu, onu da daha tatmadım.
Seks durumu nasıl Rami?
Ah lan abi.
Yok, o da yok.
Hani
Ya hayır. Onu da bak şey diyeyim mi? Bunu söylenir mi?
ya he.
Onu e, Ayhan abi ayarlamaya çalıştı bana.
O ne demek ya?
Ben istemedim. Yani Ayhan
Kaç
O ne demek
abiden
paraya?
ya?
Kaç paraya? Kaç para orada mesela?
he?
O pezevenk mi Ayhan abi geldi ama İsveç.
Hayır, o, hayır o anlamda değil, hayır o anlamda. Sikeceğim, siktir et konuyu ya.
Hayır anlat anlat anlat.
O ses ne ya? Hiç konuşmayacağım, yok bu konuyu istemiyorum.
Ya bir dakika bir dakika bu adam bir dakika bir dakika.
Ya.
Bu adam İsveç'ten gelip Eskişehir'e pezevenklik mi yapıyor?
<laughs> Hayır, hayır. Ayhan abi bana şey diyor.
Pezevenklik mi yapıyor amına koyayım harbi?
Hayır, ben hayatı <laughs> ben hayatımın sevgilim olmadı ya benim.
Evet.
Hayatım boyunca bir ilişkim de olmadı. Ve bu cinsel tar- ilişkilerde hiç tatmadığım için Ayhan abi diyor ki sen gaysin diyor bana.
Evet.
İnandıramıyorum.
Ne alakası var ya?
İnandıramıyorum.
Ben sen belki
Senin bir dakika ilişkin olmadı değil Rami, oldu senin ilişkin amına koyayım.
Kim oldu ya benim? Şey mi diyorsun?
Oldu.
Ama
Özeline bak.
Oldu.
cinsel ilişkisi
Bir dakika.
Söylerim.
olmamıştı.
Baba
Özeline bak.
Söylerim Rami.
Özeline bak be. Ben, <laughs> ben E'yi nasıl yazdım lan?
Discord'dan kamerayı alıyordu orası.
Evet. Onu, onu söyle.
Rami.
Hayır o olmadı işte. On,
Euro ile yazdı ya amına
Hayır.
o...
koyayım.
Hem normal ilişkin oldu hem de platonik ilişkin oldu.
<laughs>
Ben biliyorum ikisini de.
Platonik.
Ha, platonik değil.
Hepsi platonik.
Normal ilişkin değil miydi bu?
Hayır.
Normal de var.
Tam ismini söyledim yanlışlıkla.
Normali G ile başlayan mı?
Hayır. Söyle bak. <laughs>
Ee, hayır.
Oğlum sikeceğim bu ne amına koyayım, sizin kirli çamaşırlarını dinleyeceğiz burada ya. Ben de açayım o zaman.
Rami gay çıktı.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, ben de Eray'ın götünü siktim.
O ne?
Bunu yapma var
Bak sikerim ben seni ha.
O ne kamera açmıyor?
Yeminim var Eray'ı sikerim bro.
<laughs>
Arkadaşlar Rami ben sana şunu söyleyeyim.
Öyle.
Ee, hayatta e, seks yapmak için seks yapmış bulunma yani. Sevdiğin insanla güzel bir anıları paylaşacağın bir insan.
Aynen öyle.
Baran on sekiz oldun,
Efendim?
Bak ben bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeceğim.
on sekiz oldun. Bir dakika bir dakika. on sekiz oldun.
E
Kadıköy Fil'de iki tane kızla buluşuyorsun Baran. Beni delirtme.
E
Bir şey diyeceğim.
E ne? Bir de tabii diyor oradan amına koyayım ya, Allah Allah.
Ben bir şey diyeceğim. Ben bir şey diyeceğim.
Hayır. Buyur canım.
Selamünaleyküm, konu seks mi? Ne oldu?
Ha, hayır kardeşim. <laughs> Nereden çıktı ya?
Tamam toplandık amına koyayım.
Orası spawn oldu amına koyayım.
Buyurun.
Evet. Aç kameraları açın lan hepiniz. Ben de hepsini açayım ya.
Buyurun hocam.
Burnumu karıştırıyorum açamam.
Allah çarpsın istemiyorum. Kanka istemiyorum. Hayır ya. İstemiyorum bir şey ya. Lan istemiyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Rami o
Abi sana verip gittiler mi?
Kanka sıçıyor adamı sıçıyor ya.
Rami o maestro mu yapıyor onları?
Ben niye istemiyorsun lan?
Kim?
Onu maestro mu yapıyor?
Neydi?
Mal mısın sen?
Neyi maçta yapıyor ya?
<laughs> Ya oğlum orası.
Kimle?
Odaya gelip seni darlıyor ya biri.
Yo, o şu an Berke geldi.
Ha tamam.
Mesela şu an ha.
Ha bir şey diyeceğim. Ben cinsel ilk cinsel ilişkimi sevdiğim bir kızla yapmak istiyorum. Bence doğru değil mi? İlk sevgilim.
Doğru zaten yani en güzeli o zaten.
Doğru, doğru.
Tamam.
Doğru.
Baran.
Ama bak Rahmim,
Tamam.
<laughs> Ya ne ne?
Eray'ın dediklerini yap, yaptıklarını yapma Eray'ın, tamam mı? Bak
Tamam.
Kardeşim bizim burada şey derler.
abin o senin. Sakın.
Tecrübe amaçlı önce bir ziyaret edersin bir yerlere.
Sen bir kamera açsana bir.
Yok.
Bir dakika. <laughs> Sen ne diyorsun amına koyayım?
Ben mi?
Ben mesela.
Ben bir dakika kanka dur.
Bu arada Rami
Tecrübe.
Yeni uyandım dur.
şakasız şakasız ilk bir tecrübe et kanka. Öyle sevdiğini yap.
Emir duvara mı attırdın lan o renk ne? Duvarın rengi gitmiş.
Baran. Şey bu ne? Ne diyorsun amına koyayım?
Efendim.
O Emir o ne amına koyayım harbi?
Eray Emir'e duvara baksana <laughs> işte ne oluyor kanka?
Bana mı dedi ama?
Emir o ten rengi almış bak ha.
Odaya baksana, hayvanat bahçesi. Yukarıda da iki tane kuş var. Bir tane balık var.
Bu mu?
Evet evet evet.
Rami şu köpeğe senden daha medeni duruyor o odada yemin ederim bak amına koyayım sana.
<laughs>
Vallahi billahi.
Bu ne lan?
Ya, kediye bak nasıl bakıyor.
Oğlum kamerada gözüküyor, burada gözükmüyor.
Nasıl lan?
Bunlar kavga ediyor mu lan Rami?
Yo.
Anlaşıyorlar mı yani?
Kedi balık, köpekleri şeyleri yiyordu. Uçan şey kuş.
O ne demek ya? Yediriyorsunuz mu
Uçan şey
Uçan şey
siz de amına?
kanka.
kuş.
Uçan şeyle amına koyayım.
Uçan şey kuş.
Ayberk.
Eray Discord.
Arayı mı temizleyeyim? Ayberk günaydın.
Efendim. Yeni uyandım ben.
Ayberk. Şimdi şimdi bu adam diyor ki sen de biliyorsun seks machine bir adam olduğun için ben burada sana sormak istiyorum bu
Günaydın balım.
Evet evet.
konuyu. Şimdi bu adam diyor ki ben Emir sen kameranın ağzına mı verdin biraz önce? Ne yapıyorsun?
Ha kamerayı sil dediler, kamerayı siliyorum.
He.
Ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şöyle bir şey var şimdi.
Ya Emir ağzınızı
Ee, Ayberk. Bu adam diyor ki ben hayatımda hiç hani bir cinsel ilişkim <laughs> olmadı.
Evet.
Hani sevdiğim insanla yapmak istiyorum diyor. Bence doğru söylüyor yani. Sen bu konu...
Ya kanka şu ya şöyle bir durum var kanka, yani sevdiğin insan da eğer yapmadıysa okey olabilir ama yani sevdiğin insan yaptıysa da önceden sıkıntı olabilir. Çünkü ilişkiyi de bitirebilir, anladın mı?
O ne demek ya?
Ya baba sonuçta dokunuş her şey amına koyayım. Bölüm sonu gibi bir şey yani.
Ne yiyor?
Artık bir insana.
Evet oğlum ten uyumu olmazsa olmaz.
Yok ikiniz.
Yani kız bir sene sonra s- siktire çekebilir, anladın mı? O yüzden bence her zaman ilkler bir tecrübe edil edilmeli ya. Ama bak karşı taraf yapmadıysa sıkıntı yok bence.
Evet.
Yani o zaman Rami bir...
Peki karşı taraf da yapmadıysa, sen de yapmadıysan beraber öğrenseniz yaparız.
Me... Tamam onu...
Aynen beraber öğrenirsen okey, o olabilir yani.
Oğlum siz ne man adamlarsınız ya. Aynı şeyleri söylüyorsunuz <laughs> zaten sürekli. Sen niye onu düzeltiyorsun Emir?
Harbi lan. Ne bileyim amına koyayım.
Sanki yanlış bir şey kullandı ya. Rami sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun peki?
Hayır sordum ben.
Düşünmüyorum.
Bu arada bu istemekle Rami sen istiyor musun mesela?
Neyi?
Bilmiyorum.
Anan amını bu çocuk mal mı lan?
Malım.
Biz ne konuşuyoruz az önce?
Oğlum biz seni biz senin için konuşuyoruz bu arada şu an.
Cinsel ilişki. Ben şu an dediğim gibi ilk cinsel ilişkim sevdiğim bir kız olmasını istiyorum.
Tamam o zaman öyle devam et kardeşim. Hiç başka toplara girme.
E tamam ne güzel iş. Hayır bu
Tamam.
Tamam isteyebilir.
aynen. Yani sen Ayhan
<laughs> Rami.
Ya bu güzel bir şey yani.
yani Ay Ayhan gelip sana şey demesin.
Rami.
Gel seni bir hani tokuşturayım falan demesin yani, anladın mı?
Ben seni sikeyim diyor adam pezevenk oldu.
Rami o misayı bırakır mısın oradan?
He.
Ananı sikeyim. Mal mısınız ya? O kadar dayanmayın. O ananı sikeyim ki.
<laughs> Köpek sen üzgün bakıyor
Ne sikti be, ne yarak varmış.
Emir bir şey söyleyeceğim.
orospu çocuğu.
Bir dakika bir dakika. Tamam abi rahat oluyoruz ya genel olarak samimiyiz ya. O bacak yani hani beni rahatsız etti şu an.
Hani haberi yani almış böyle tamam böyle rahat amına koyayım.
Ne var?
Siki atmış böyle. Aynen kanka böyle sikişmek iyi güzel ya.
Kanka ama abi böyle rahat ediyorum ben. Bacaklarım biliyorsun ağrıyor ya benim.
Birazdan yüz lira geçeceğiz amına koyayım Emir'le.
Harbiden birazdan yüz bir atalım tam olsun yayında ya.
Eray.
He.
Ha.
Biz Maestro ile yatağı kırdık biliyor musun sen olayı?
Nasıl kırdınız?
Ya kanka.
Şimdi şimdi ben, ben şimdi ben ben bu adama ne diyeyim şimdi ben hadi.
Baba zaten bu çocuk.
Hani sevdiğinle yaşayacak.
Kanka bu çocuk sevdiği kız, bir dakika, bu sevdiği kıza falan yaşamasın. Şey yapar ama siktir git amına koyayım.
<laughs>
Elinden tutsunlar senin ben amına koyayım.
Lan ne nasıl kırdınız kanka tam olarak?
Hayır öyle değil. Şimdi benim yatak şey ya. Diğer yatağı. Yatak almadım ben üşendim.
Evet.
Taşımaya.
O telefonu sustursana kanka.
Bir dakika.
O ananı s-
O, onu yapacağım ben.
O telefonu
Teknoloji gelişti bak. Şöyle yapınca telefon susuyor. Kim attı lan mesaj?
O Rahmican'ın iPhone'u tabii ya Rami.
Lan arıyorum aç. Lan Eray götten girer misin please?
Kim o ya?
Kim?
Tanımıyorum.
Niye okuyorsun o zaman?
Okudum öyle. Şey her neyse.
Baba evde sürekli bir şey oluyor. Sikeceğim. Ne oldu? Biri üstüz mü geldi amına?
Sesi geliyor mu? Sesi geliyor mu?
Geliyor.
Bunu oynayacağız.
O ne ya?
Bak.
Ne abi o?
Kaç yaşında adamın yaptığı hareketlere bak ya.
Selamun aleyküm bu arada öncelikle.
Kanka ne oldu?
Aa pezevenk Ayhan.
Pezevenk Ayhan.
Ne? <laughs> Tamam.
Merhabalar.
Şey ne diyorduk biz?
Ne diyorduk?
He yatağı kırdık. Benim yer yatağı olduğu için ben e, dizimi attım böyle <laughs> yani yatağa. Yatak böyle.
Sürekli biri giriyor odaya.
<laughs> Ananızı.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Bu kim amına koyayım?
Ne haber abi?
Engin abim lan o.
Engin abi.
Sürekli biri gidiyor oraya amına koyayım.
Ne yayındayız abi.
Böyle bir şey yok ya.
Eray. Geleceksin mi?
Selam söyle.
Gel gel seni sorar gel.
Aleykümselam, aleykümselam.
Geliyor. Otur abi konuş, seni konuşacaklar.
Ne konuşacak?
Bak bak. Kim diyor lan o?
Ne abi hala konuşacaklar.
Oğlum evde ne oluyor amına koyayım ya?
Kim diyor lan o?
Yemin ederim.
Adama kilitledi yayını ya.
Genel ev gibi amına koyayım.
Kaslara bak.
O siktir.
O. O ne?
O siktir.
Boyundaki?
O dövme ne?
Boynundaki ne lan senin? Engin abi.
Kral.
Boynumdaki çiçeğin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Engin abi boynunu gösterir misin?
Aleykümselam.
Yakışmış ha.
İyiymiş ya öyle.
Bugün yaptım. Nasıl?
Maşallah yakışmış.
Abi
Kral, seni tanımayanlar için bir kendini tanıtır mısın?
Ben Ayhan Bruder'in kuzeni aynen.
Ayhan'ın kuzeni.
Ha. İsim?
Engin.
Engin, Engin, Engin Bruder amına
Yaş falan ne bileyim.
Ya.
koyayım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu Ayhan Rami'yi sikiştirmeye çalışıyor mu sanırım? Sen engel olur musun sana zahmet? Sen aklı başında bir adamsın yani.
Ya moruk ben ilgilenmiyorum öyle şeylere. Kaç yaşında adamım ya.
Ha aynen abi.
Ha işte bak ne güzel.
Aynen. Bu Ayhan yani Rami almış yok ben seni sokuşturacağım mokuşturacağım. Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor abi? Ne oluyor? O yüzden sürekli bir şey oluyor.
Oğlum evde ne oluyor amına koyayım ya?
Bak.
He.
Lan ne oldu?
Lan köpek kablo dolandı.
Ne oldu?
Bak Efe şurayı izle. Bak.
Baba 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 lan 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 lan. Lan.
Bak bak.
Eray yapma ya.
Eray rahat bırak lan çocuğu.
Oğlum bak bir şey de yapmıyor bak ya.
İyi o zaman size size yayınlar gel.
Heh.
Sıkıldım.
<laughs> Ya bu nasıl bir yayın oldu amına?
Oğlum senin belanı sikerim.
Sarmadı.
Ya Rami insanları niye kilitliyorsun amına koyayım sen ya?
Ben de ne? Efendim Eray.
Niye insanları sen kilitliyorsun amına koyayım ya?
Arkadaşız.
Allah Allah. Bir de niye oğlum senin odanı odanın, odanın kapısını
Ya arkadaşız ne ya?
Ne?
kilitle Rami.
Evde tuvalette bile kilit yok. Odanın kapısına mı kilit olacak?
Hani sen geçen aldın demiştin.
Ha, bak şimdi bak on saniye içinde odaya biri girecek şimdi yine.
Ne? Aldım. Aldım, sebebi ne olduğunu söyleyeyim. Kapıyı delersek şey oluyormuş. Ben böyle ahırlara takılan sürgülü kilit olur ya.
Sen yine sürgülü kilit mi aldın?
Zaten ahırdan da çok bir farkı yok <laughs> amına koyayım.
He.
Bir şey değişmiyor.
Ağzına sürgülü kilit mi takılıyor lan? Şey değil miydi o amına koyayım?
Ya bir siktir git Rami. Vallahi benim gece gece şey yapma hadi ya. Bak işine gücüne git. Git sikişiyor mu?
He, biz bir şey konuşuyorduk. Ne konuşuyorduk?
Boş ver ya, boş ver.
He, yatak kırılması. Bir dakika bir dakika. Bir seni üzgün bakıyor lan.
Oğlum o köpek niye hep üzgün amına koyayım?
Gözü gözükmüyor da.
Baba
Ben lütfen mesela
<laughs>
ben senin Maestro ile yaptığın e, yatak kırmanı istemiyorum.
Ramican dediğim.
Vallahi yeter.
Hayır, Maestro'ya
Ekmek versene bize.
<laughs> Ekmek versene köpek.
ben
<laughs>
ben Maestro'yu sikmedim. Ya anam amı arama ya.
Umurumda değil artık. Kim arıyor kanka?
WhatsApp'tan arıyor. WhatsApp kapalı. WhatsApp'tan mesaj geliyor ya bilgisayara.
Telefon numaranızı değiştirin hacı. Bütün bilgiler yayıldığı için ben değiştirdim bak şu an kafam rahat. Ha bir daha bulursanız bir daha değiştiririm. Sıkıntı yok. Uğraşıyorsanız uğraşın ama yani. Hocam şimdi yayının geldik part iki kısmına. Bu birinci kısmı. Bant yayın bu arada, haberiniz olsun. Şimdi yayının başında anlattığım bir olay vardı.
Aynen öyle.
Ee, çocukluk fotoğrafım tekrar gündeme çıktı. Dün Baran'ın yayında bir şey yaptık. Bir Baran.
Hı.
Babişko'nun fotoğrafını atsana bir.
Kimin?
Babişkom mu?
Babişko'nun var ya senin o.
Neydi?
Brimstone.
Ne sen Leyla'sın ne
Benim son.
<laughs> Ya ananı sikerim şimdi.
de ben Mecnun.
<laughs> Bu arada Baran magazine yakalanmış burada.
Ne sen yorgun ne de ben.
Gördüğünüz üzere bu fotoğraf yine. Bak
Ya baba.
Bu ne lan?
on sekiz olduğu gibi gitmiş biriyle, iki kişiyle pardon, takılmış. Güzel.
Baba bu on sekiz olmadan önce bu arada. Ondan.
O ne lan? Burada bakacağım.
Emir beni çeksene be.
Abi.
on sekiz olmadan önce mi?
Aa yo yo pardon.
Nasıl yani?
Üstümde üstümde Duru'nun aldığı tişört var, yok bu on sekizden sonra.
Aa.
Ah lan.
Emir?